Ah. <coughs> Ay bu havada da hasta olmazsın be kızım. Niye benim sesim gitti arkadaş? Bir şarkı mırıldanıyorum da hangi şarkı olduğunu ben bile bilmiyorum. Cidden bilmiyorum. O kadar yani. İnsan, insan. Havuzun suyu dışarı taşarsa çok fena olur. O yüzden dikkat ediyorum. Hmm. Musali limandır, limanım aman Musali limandır, limanım aman beni öldüren yıldız senin Ha, bakın ne kadar da rahat, ne kadar da güvenli bir yolculuk yapsın. Güvenli olmayabilir de bakın. O konuda hemfikiriz. Neyse. Sevmedim deme bana bana. Elde avuçta yok kalpte yarana. Var hayat mı yalandan? Ay ay ay. Nereye? Mezarımsın dertli dertli. Ağlama ben ağlarım. Suyum bir gözyaşlarım. Da yara Ağlama ben ağlarım. Dün şarkı yükledim telefona. Bu şarkıyı duyduğumda ağlamak istedim. Neden? Çünkü ağlanacak bilmiyorum yani. Nedense bu şarkı bana böyle bazı şeyleri hatırlatıyor. Ne gibi şeyler mesela? Çok zorlayacak bir soru. Çok saçma şeyler ama. Şarkının şarkıyı söyleyen kişi şu an hiç hatırlamıyorum. Ama acayip şey güzel söylüyor ve sesi çok dokunaklı. O yüzden beni ağlatabilecek bir şarkı ağlatıyordu. Neredesin öbür yarım? Ağlayan tarandayım. Eller ağlatır seni, ben sana kıyar mıyım? Güzel mi? Değil mi? Hı. O kadar çok az şarkı biliyorum ki şarkı sözlerini karıştırıyorum artık. Benim memleketim. Annem. Görüşürüz.